Evet abi, nasıl oldu olay?
Valla oradan ileriden yolda geliyordu. Arabalara çarpa çarpa. Sonra buradan kenara geldi. Dükkana girdi. Zorla çıkardık dükkandan. Hani
Siz keçiyi nasıl fark ettiniz?
Ya arabalara çarpa çarpa geliyordu. Ben dışarıdaydım zaten. Dükkanın dışındaydım ben.
Evet.
Zora yakaladım yani. Dükkana girdi, zorla çıkardım dükkandan.
Dükkana mı girdi? Dükkana zarar verdi mi?
Yok, zarar vermedi. Bir şey vermedi. İçerileri zaten gele gele geldi. İçerilere baktı. Girmek istedi.
Siz nereden geldiğini gördünüz mü?
Yoldan geliyordu, ana yoldan.
Ana yoldan geliyordu.
Burada sokakta.
Bankalar Caddesi'nden.
Bankalar Caddesi'nden. Aşağı doğru gidiyordu.
Evet, firari keçi.